Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz sence? Tabii ki de büyülü şey nasıl yapılır? Hani böyle köylerde falan çıkıyor ya. Evet, şimdi onu göstereceğim size. Nasıl yapılır? Büyü masasını alıyoruz. Sonra şuradan büyü kitabını almaya gerek yok. Ee, sonra istediğiniz mesela netherite kazma alalım diyelim. Hoppa. Şuraya koyalım. Kara kara kaşların anam. Böylesi böylesi. Gördüğünüz gibi ben iki tane yapmak istedim. Ve bunu alıyorum. İşte böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bakın ben de verimlilik nehter kazmamla her yeri çok güzel kazabiliyorum. Evet, kendinize o zaman çok iyi bakıyorsunuz, değil mi? Kaplumbağa, sana da isim etiket.